Evet arkadaşlar, hanımla beraber gudal yapmaya gidiyoruz. Manzarayı da şöyle bir şey yapalım. Kestaneler artık çok güzel açmış. Her taraf kestane, karşı tepeler, buralar. Hava biraz dumanlı, bulutlu. İyi güneşli olursa bal güzel olacak inşallah. Ama çok yağmurlu gidiyor. İnşallah biraz güneş olur bal olması için. Evet, böyle bu ormandan uyana gidiyoruz. Şurada bir tane kumar var, bundan gudal olmaz herhalde. Olur mu hanım?
Olmaz, bir tanesi çok ince. Ya aşağıki tarafında çok iri.
Evet. Artık böyle ormana doğru gidiyoruz. Şuralarda olur mu acaba?
Evet. Orada kumar var ama bakalım mı olur? Biraz da uyanda daha çok var. Yana gidelim de.
Şurada da var. Bak şu arada bir tane görünüyor. Nasıl acaba?
Bir de bakayım.
Onun da bir çubuğu kırılmış sanki.
Evet,
Neyse, böyle gidiyoruz artık. Böyle gidelim. Ya domuz, ayı bir şey çıkarsa önümüze ne yapacağız?
Ne inşallah. Bu saatlerde soğumasından sonra.
Buralar çok karanlık arkadaşlar.
O yukarıda çok var.
Şuralarda yok mu?
Buraya bir bakayım ben.
Nerede?
Oraya bir bakayım. Orada şey çok var. Ağacı çok var. Hadi ben yukarı bir çıkayım oraya.
Oralar pek iyi değil hanım.
Hadi bir bakayım. Ha burada ağacı çok var orada.
Ağacı var ama eski ağaç onlar.
Eski ağaçları olur. Eski ağaçları tavukları yapacağım.
Var mı? He?
Yok, havuzdan bir ufak.
Var mı?
Yani ufak havuzdan yapacağım.
Kes de al gel bakalım.
Burada keserdin de.
Dur bu şey, bu olmuş başka. Ben şey yaptım, bunu böylesine şey aldım. Az bir bakayım orada. Bir araştırayım güzel. Burada çok var. Bunlar da olabilir.
Buralarda arkadaşlar domuz, ayı, çakal çok fazla var. Domuzda çakal bir şey değil de ayıya rastlarsak işte o kötü.
Daha tam olarak bulamadım.
Yok mu oralarda?
Yok.
Daha aşağı gitmeyeceğiz değil mi?
Hadi 20'ye kadar geçelim. Bunu ben buradan olmaz da başka bir şey için kesim. Altını kesip şey ya olur da mesela şey normal değil.
Niye gudal olmaz? Az getir bakayım.
Eskiden yoğurt budalı derdik. Bak şey yapardık. Buradan keseceğiz. Burasını da keseceğiz. Bunları kısaltacağız. Yoğurt budalı yapacağız bundan.
Evet.
Az.
Hadi aşağı gidelim o zaman.
Ha buradan az keseyim. Bu Leyla'nın burada ne tehlikeli şey.
Evet arkadaşlar. Buralar gerçekten ama çok kötü. Buradan gidilmez hanım ya. Buralar çok kötü.
Ne olmuş burası eskiden böyle değildi ki biz geldiğimiz zamanlar.
Bu yol düzgündü.
Yolu kaybolmuş hepsi.
Altı çaylık yaparken yolu bozmuşlar. Vay be. Buralar ne biçim ormandı.
Hanım buralarda kızıl ağaçtan başka bir şey yok.
Hani buraların kumarları kaybolmuş. Burada büyük bir şeylik yok muydu bunlardan? Gel bana kadar. Bu ormandan nasıl?
Burada hiçbir şey yok. Boşuna geldik buraya. Eskiden orada balık olurdu. Bir bakayım oraya. Şu anda balık falan gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Hani nerede?
Burada yok. O aşağı biz de ormana gidelim mi? Oradaki ormanda buluruz zaten. Şunun az daha büyüğünü bulsak bu da işimize yarar da daha
Eskiden orada bir değirmen vardı. Durmuyor.
ne?
Değirmen vardı ya.
Ben de onu söyledim işte değirmen bitirmişse bilmiyorum.
Oraya da yol vurmuşlar. Yıkmıştırlar onu. Evet arkadaşlar, buralarda kudal falan bulamadık.
Bak böğürtlenler ne kadar olmuş.
Başka yere gideceğiz.
Böğürtlenler büyümeye başladı.
Böğürtlenler de güzel olmaya başlamış. Evet. Olmaya başlamamış. Çiçekten yeni.
Yok çiçek şey yani. Çiçekten çıkmış bayağı büyümeye başlamış.
Evet. Evet arkadaşlar, burada da karanlık bir yere geldik. Komar çok var buralarda ama kudallık yok. Hani hanım yok buralarda öyle bir şey.
Burada bir tane güzel var ama o da yok.
Var yok. Tam gördüklerini
Hangisi o mu? Ondan olmaz.
Ha, iki mi, dörtlü, abi dörtlü ama çok ince.
Neyse bulamadık herhalde bir tane.
Az biraz bakayım da o tarafa da biraz.
Ben şöyle bakayım.
Ama vallahi uçurum oraya gidelim.
Yok buralarda. Evet arkadaşlar, bunu bulabildik. Bu da olur herhalde. Güzele benziyor. Evet.
Tam yaptığım zaman belli olur. Oldu.
Şimdi ormandan çıkıyoruz artık. Buralarda kestaneler. Karayemiş de var arkadaşlar buralarda. Evet, bunlar da tahminen bir ay sonra falan olur. Aynı zamanda fındık da var. Evet.
Ne yaparsın?
Fındıklar da olmaya başlamış. Ama hala iç tutmaya başlamamışlar. İhlamur var. İhlamurlar da 10 gün sonra falan çiçek açar. Aynı zamanda organik kestane balının işte en güzel tam zamanı kestanenin. Az önce dediğimiz gibi inşallah güneş olur biraz. Evet. Kestaneler de güzel çiçekli.
Burada dağlık havası var.
Hı, onlar ne?
Dağlık havası.
Yaban mersini.
Yaban mersini değil, bu bir kaba.
Yaban mersini aynı değil mi? Aynıdır.
Aynı değil, farklı bir şey.
Aynı bu işte şey. Bu da 2 ay sonra falan olur. Evet arkadaşlar, şimdi artık buradan eve gideceğiz. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.